Bir hareket çekeceğim.
Niye söylesiniz ya?
Video mu?
Winnie the Pooh.
Bir ver, verir misin makineyi? Makineyi ver.
Emir. Video oğlum, video şu an.
Hadi be.
Emir oğlum akrobasi yapıyorum bak bak şimdi. Video mu çekiyorsun? Bu ayak sırtıma gider mi? Çok acıdı oğlum.
Gel sen de çekelim.
Bu kadar altın elastik ya.
Uyuz olur böyle çekin.
Yaşam işte kamera
Şimdi yavrum, size söyledim laboratuvar yapacağız diye ama kapalıymış.
Hocam hemen açabiliriz orayı. Açarız hocam.
Hemen hemen.
Zaten hep kapalı hocam.
Evet, hep kapı kapalı.
Anahtarın nerede o?
Konuşma.
Anahtar sırtıma.
Ne kadar çok konuş.
Anahtar yangın dolabının üstünde.
Gel Ozan. Buyur.
Hocam ben anlatmıyorum.
Biraz anlat çünkü bak ben sana o zaman çok kötü vereceğim. Yani yok elimden gelen şey, ben evden bugün not istiyor.
Ders biyoloji.
Hadi be.
Ozan gel şuraya.
Kanal söylüyor.
Ne yandı?
Alacaklılar kapıya dayandı hocam.
Emir ver ben çekeyim lan.
Emir.